Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynuyoruz. Ama var.
Evet arkadaşlar, ben varım.
Bugün beraber Stumble Guys oynayacağız.
Evet arkadaşlar, uzun süredir Stumble Guys oynamıyordum. Bugün oynamaya karar verdim.
Evet, umarım Stumble Guys'a dönersin. Şimdi ilk önce şey mi yapalım, normal oyun mu oynayalım yoksa özel oyun mu?
Normal oyun.
Tamam.
Ya da özel oyun oynayalım. VS atalım, Block Dash.
Tamam. O zaman iki kişi yapıyoruz. Block Dash Endless mi yoksa normal Block Dash mi?
Lazer Dash.
Lazer Dash olmasın, ben kesin giderim.
Block Dash Endless. Hangisi daha zor?
Endless galiba. Evet,
O zaman Endless.
oluştur dedik. Gel Tuğrul. Evet, gelmedi. Heh, gelmiş.
Gelelim.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bakalım kim yenecek. Masaya her şeyi koymaya. Arkadaşlar size bir soru. Benim özelime bakın, tahmin edebilecek misiniz? Şimdi aklınızdan bir tane özel tutun Stumble Guys'ta, bakalım hangisi?
Arkadaşlar benimkileri ne oldu oğlum?
Lan. Sırada dedi öyle kaldı bende şu an. Hiç harita seçilmiyor. Bende kaldı.
Block Dash başladı ama
Ha tamam, başladı başladı tamam.
ha, ben de yardımcı olacaktım sana geçmen için. Bakın arkadaşlar, muz ve biskes yok. Bak muz bu zaten biliyorsun muzu, bak şu. Tam kafana geliyormuş değil mi? Bir de Mr. Beast şu bak. Sakın basma ha.
Hiç kıpırdamayacağım. Hiç kıpırdamayacağım.
Sayemde ha. İttirseydim seni.
Tek zıplayabileceğim.
Kanka yapma.
Bunu bilerek yaptım.
Burada suçlu kimdi acaba?
<laughs> Bunu ben bilerek yaptım.
Ne? Neyse hadi normal oyun oynayalım.
Yok yok, özel oyun. Aynısını tekrar yapalım. Ben bilerek yaptım. Olmadı mı?
Buldun mu?
Dur, gelen parti.
Hemen devam ki.
Arkadaşlar şimdi gerçek oynayışımı açıyorum.
Aha, Blood Dash'i geldi.
O,
Lan ben o değildim diyormuşum.
he?
Ben o değildim diyormuşum.
<laughs> Evet arkadaşlar. Siz Stumble Guys'ı seviyor musunuz veya oynuyor musunuz? Oynuyorsun
Sevmiyorum da oynamıyorum da.
diyenler olursa onları kabul ederim.
<laughs> Nasıl kapatıyorum?
Arkadaşlar niye biz böyle ayrıyız? O orada ben burada.
Hiç kıpırdamayacağım. Aa,
Yapma be. Yapma be abi. Ha bak şimdi hiç kıpırdamadan olur. Ula hoy. Allah. Ah.
<laughs> Gitti çocuk.
Uy. Ay. Ay Allah korudu yemin ediyorum. Ya.
Gitti. Gitti güzelim çocuk.
<laughs> Sakın ona basma.
En zorlu yere kadar gidek mi? Dayanalım.
Evet dayanabildiğimiz kadar zaten. <laughs>
İki tane Mr. Beast yan yana ama birisi altında. Altın plaket onun içine girmiş.
Diğeri uçuyor. Uç uç böceğim. Annen sana teli papuç alacak. Ne alaka işte. Ona sakın basma. Tayar düşersin.
Mythic vs özel. Lan lan!
Hmm. Ah, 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 ha.
Hiç kıpırdamadan geçiyoruz. Evet. Hiç kıpırdamadan geçtim. Ama burada kıracağım. Aa!
Bak bak izle.
<gasps> Allah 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 Allah. <laughs>
Nasıl geçtim gördün mü? Hayda. Sen niye yaptın ya?
Ya ama oğlum ya bu sayılmaz ya. Arkadaşlar son özel oyunumuzu yapalım.
Evet, son kere. Hop.
Arkadaşlar az önce bir şey oldu. Ne olduğunu ben de anlamadım.
Yanlış yeri zıpladık.
<laughs>
Aynı anda aynı anda kırdık.
Aynen. Birimiz üstte birimiz altta.
Aynı anda kırdık ya orayı. Öyle oldu. Birimiz kırmasaydı orada. Hadi gel.
O neydi oğlum orada?
Çok hani
<laughs> İyi ki bu sona gidelim dedik.
sona gittik işte.
Dun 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 dun.
Arkadaşlar umarım eğleniyorsunuzdur.
Bir şey diyorlarmış onlara. Hiç eğlenmiyoruz.
Ve o sırada ben. Dırırım. Neyse devam edelim. Durun sen sona gidelim diyorsun ya.
He.
Ben sona gideceğim şimdi izle. Dur bir dakika şu geçsin.
<laughs>
Al bak sondayım, bak sondayım, oldu mu? Ha sondayım. Aa. Uy abimiz. Pro pro pro. My name is Pro. Düşün. Arkadaşlar bu videoların böyle 3-4 kişi olmasını istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın.
Ben hariç olacak o videoda.
Umarım diyemem çünkü olacak.
Ne kadar güzel uçtun lan öyle.
<laughs> Bir dakika. Uy ya. Arkadaşlar bakın ne yapacağım. Aa gelmedi.
Var ya burada bir atlayamazsak var ya bittik.
Geçti. Bak Tuğrul ne yapacağım?
Aa. Lan! Arkamdan geliyormuş haberinde değil. Oğlum ya bak yapma.
Ne yapmayayım oğlum?
Bak yapıyorum. Düşersen görürsün.
Bak dur dur. Ah, ah.
<gasps> Allah arkamdan geliyormuş. Her inşallah ölmem.
Geçti. Aa zor.
Yok kolay.
Ay buradan geçemeseydim. Ay. Bir dakika. Aa.
Zorlar bizim işimiz abi.
Neyse hadi. Zaten 2-1.
Böyle ben senin o atlayamadığın yerden ben de düşüyordum az kalsın orada.
Ben orada çift zıpladım yanlışlıkla. Hadi gel. Normal oyun. Uy Messi Messi anlarız.
Hadi. Ama çok güzeldi.
Benim peki o lazer hareketimi yapıp uzaya uçmam. Yalnız arkadaşlar artık normal oyunlarda ilk turdan blok dash çıkabiliyor.
Ya arkadaşlar öyle diyor da ben hiç rastlamadım bakalım.
Bana çıktı arkadaşlar. Hatta bana eğlendikleri. Hatta bakın Burrito Bonanza falan geçiyor oradan haritalardan.
Ay, geçebilir.
Ama çıkıyordu.
What? Bu ne?
Ha bak Burrito Bonanza.
Bu ne?
Burrito Bonanza.
Ben bunu bilmiyorum.
Beni takip et. Bak gir şuraya, gir şuraya. Hayır hayır. Ha, gir oraya. Ha bak işte.
Aa uçtum.
Ben bunu önceden oynamıştım. Ondan biliyorum. Bak bunlar burrito. Burrito, burritolar,
Aa hile oldu. Beni ezip geçmedi. Geriye itmedi.
burritolar seni yemeye çalışıyor. O patateslerin üzerinden zıplayacağım. Bu kadar basit. Ay, turla dedim bana oldu. Hocam bir tane versenize. Hadi Tuğrul seni bekliyorum. Gel koş. Zıpla ondan da.
Hoppa.
Heh, gel. Bak şu alta gir alta. Şu ha ha ha.
<laughs> Neyse ki ben ezilmedim.
Ölmedim. Geçtim hadi koş koş koş. Ben gideyim mi? Tuğrul.
Hayır hayır hayır.
Bekleyeyim mi gideyim mi?
Bekle.
Tuğrul geçmedin mi?
Hayır ya. Çok güçlü.
Oğlum ben eğleneceğim ya. Dur şuraya geçeyim. Buraya. <laughs> Hayır. Bir dakika ben kendime atıyorum.
Oh tamam geçtim.
Tamam şimdi dur bekle neredesin? Ha geç oradan. Dur önümdeki de sen değilsin. Neredesin? Etin üzerine çıktın sen.
Evet.
Sakın etten düşme.
Düşmedim zaten. Ketçap mayonez sıkıyorlar.
Ne? Oraya kadar geldin. Bitirmek misin? Aa bak.
Hayır. Çok az kalmıştı. Ay. Ah, ölmedim. Hoppa. Hayır. Tam geçecekken önümde belirdi bunlar. Ha tamam. Geçtim. Oh.
Allah tam burrito geldi. Burrito, burrito, şirito, bilinto, kilinto.
Geçtin mi?
Geçtim geçtim.
Ben de bu nasıl haritaymış ya?
Bundan sonra böyle bir harita oynamak istemem.
Ben
Yo oynarım. Ben bunu biliyorum aslında. Seni beklediğim için öyle oldu. Ama olsun bir şey.
evet. 16 kalan.
Hı?
16 kişi kalmış ya nasıl?
Yarı finalde 16 kalıyor ya.
Ay.
O ne drop. Bak ikinci haritada burada yarı finalde çoğu zaman çıkmıyordu. Aa yan yanayız.
Ne çıktı?
Halen o dıt.
Lan! Senin yüzünden düşüyordum lan.
Halen o dıt. Dıt. Dıt sesi kulağımda çınlıyor.
Lan düştüm baya.
Ben ay, ay eğleniyordum. Ama ne haber? Ay zıplayamadım.
Hayır, eğlendim. Oy, düştüm ama eğlenmedim.
Ben de biliyor musun? Başkası eğlendi.
<laughs> Oh be, düştüm ama eğlenmedim.
Final. Oo, lazer tres. Sen seviyor musun?
Evet.
Ömer bayılıyor. Şimdi arkadaşlar.
Muz atmazsan sevinirim.
Yok sana değil de başkalarına.
Bir adamın yumruğu var, yandım, aga yandım, baba yandım.
Aa, biri eğlendi. Bir kişi eğlendi. Birin kişisi eğlendi. Bro. Ay ay ay. Ha, yumruk attı. Kafa gitti benim ya.
Oğlum bu adam bana yumruk atmaya çalışıyor.
Bana attı da. İkinci pozisyon gol dedim ya ondan. Evet, çok hızlandı, çok hızlandı.
Yo, çok kolay şu an.
<laughs> Çok kolay değil mi?
Oo, yanlışlıkla geçtim. Ya öldüm ya.
Bir kazandı. Son anda.
Var ya, sonunda yanlışlıkla elim terledi, ikili, ikili, ikili zıpladı.
Olsun, bir şey olmaz. Bir tur daha yapalım mı?
Evet, olur.
Arkadaşlar bir tur daha. Hadi gel. Gel.
Tamam, dur bir saniye. Ha. Hı.
120 taç oldum ha.
Tamam.
Umarım bu turda sen kazanırsın.
İnşallah.
<laughs> Arkadaşlar sizin kaç tacınız var? Yorumları yazmayı unutmayın.
0.
<laughs> Arkadaşlar turun tabii ki de sıfırı yok da. 10 falan değil mi?
-1.
Aa bak Mr. Beast burada çıktı.
Aa,
Allah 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 Allah. Yapma ya. Ya bu çok kötü oldu. Evet. Tuğrul birinci mi? Evet. Birinci gidiyor neredeyse. Evet, şu an Tuğrul birincisin lan, helal.
Birinciyim. Aa! <laughs> Gördün mü beni?
Yok, görmedim çünkü arkandayım. Arkadaşlar Tuğrul nerede acaba? Kanka sen neredesin?
Şu an geçiyorum.
Oha maşallah arkadaş buraya bağladı. Ha, gördüm seni. Arkandayım, geliyorum.
Ben bitirdim.
Helal. Ben de ikinci olarak bitiriyorum ve bitirdim. Aa, muzum sonradan fırladı.
<laughs>
Bu niye burada? Botlar daha eğlenceli arkadaşlar. Geç, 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 geç.
Stumble Guys 35-68 çok kötü oynuyor.
Evet, tam da onu izliyordum.
37-22 iyi izliyorum ben şu an.
Aa, tam da bana çıktı o ha. Aa, düştü.
Yanlardan geçmeye çalışıyor.
Yarışmacımız Yaşar'dan mükemmel bir atlayış.
Öldü.
Mükemmel bir
Mükemmel bir atlayış. <laughs> Yaşa.
Bir de dümdüz bir Yaşar'dan mükemmel bir atlayış arkadaşlar, sayın seyirciler. Aa, Blunt D diye birini izliyor mu?
Lan nasıl geçti lan bu?
Blunt D diye birini izliyorum da neyse. Elendim. Bakalım bakalım kimler var. Oo. Oo. Tuğrul mekan çıksın.
O mekan iyi.
Oo, lazer deş.
Aa.
Arkadaşlar eğlenebilirim. Lazer deş çünkü bir sevmiyorum, ikincisi çok iyi değilim.
Yok kolay.
Bir dakika kanka. Adam yüzünden eğleneceğim.
Allah lazere çarpıyorum.
Ya oğlum ya. Lazerler. Lazerlerden mi geçeceğiz, bloklardan mı anlamadım.
Oh.
He, tamam.
Çok şükür elendim sandım. Final. Oh. Kurtuldum. Lütfen bitirmeli ol. Ya yapma şunu. Paint Splash bir de. Paint Splash Slide olsa da güzeldi. Eğlenceli olurdu.
Bitmiştik. Bittik şu an. Bitmiştik de değil. Bittik bile. Ya hayır, öldüm.
Ben şu an 8. birinci.
Sen aldın. İki kere üst üste alacağım.
Maalesef alamadım. Başkası alacak. Arkadaşlar başkası alacak. Ay hayır, buna izin veremem. Aa, izin ver. Koştur. Koş.
Hayır. Ya tam önümde. Kim aldı? İkimiz de aynı anda geçtik. Dur.
O aldı.
Ya hayır ya.
Olsun olsun. Güzel turdu. Neyse arkadaşlar, böyle güzel videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Görüşmek üzere ve bay bay.
Bay bay.